Games'lerden herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceren. Bugün sizlerle uzun zamandır gelmeyen bir seri, seri değil zaten, üç videolu seri değil. Hunger Games oynuyoruz. Bu sefer yine online. Online zaten hep online da şey, bu sefer Faysal'la da.
Neredesin? He, ben de söyleyeyim merhaba arkadaşlar.
Ben farklı bir
Yani sonra demesinler bana bize niye merhaba demedi.
<laughs>
Bu da benim kanalımın ilk videosu olacak.
Oley be! Oley be!
Hunger Games. Bak önümdesin.
Faysal, benim burada rotam var, sen beni takip et, sen neredesin? Şuradasın.
Evet biliyorum.
Faysal, sen arkandan koş.
Hayır.
Sen beni takip et, tamam mı?
Tamam.
Ben buradaki rotam var benim, çok güzel. Genellikle demir çıkıyor.
Tamamdır.
Sen arkana doğru koş, ben geleceğim. Veya beni bekle orada. Geliyorum. Koş Faysal, beni takip et. Gel, gel.
Demeci yemeyelim de.
Git sen düz. Buradan başka sandık almıyoruz, gel. Başka sandık alma, gel.
Neredesin?
Gel gel Faysal.
Takıldım. Neredesin?
Sen buradan direkt dümdüz git karşıya, dışarı çık. Gel çık çabuk Faysal, gel.
Tamam hadi koşuyor.
Rotaya gidelim.
Koş koş. Sen mi demeci aldın?
Tamam. Aha. Faysal, şuradaki sandığı al.
Hangisi?
Ben aldım.
Neyin ver bana da ver.
Tamam, vereceğim. Adam geliyor Faysal. Gel çık şuradan hemen. Sen buradan karşı tarafa atla gel. Karşı tarafa atla bak, şuradaki demir parmaklıkları atla. Hayır şuradaki. Bak karşıda demir parmaklık var, oraya atla.
Nasıl atlayayım ki?
Ya zıpla işte ona doğru.
Buradan zıplayayım. Zıplanmıyor bile.
Ya ona değil Faysal, şeye bak bak.
Zıplayamadım. Neredesin?
Oradayım ya. Şuna zıplayacağız. Aa düştüm. Aa düştüm. Faysal, onu zıplamazsak kaybederiz onu. Zıplamamız lazım. Zıpla. Faysal tam ucuna atla.
En iyisi bırak oraya gitme.
Hayır. Burada çok iyi chestler var.
Zıpladın mı?
Evet.
Ben zıplayamıyorum.
Ya koşacaksın oradan, koşarak zıplayacaksın. Sen en ucunda duruyorsun. Biraz geriden koşarak zıpla.
Tamam.
Ha, oradan koşarak zıpla. Hele. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Hadi ya.
Bugün düşersem olurum.
Canım var.
O kadar da değil, yeniden de az diyelim. Bak biz, ben zıplayamayacağım hadi.
Faysal yap ya. Burası çok güzel. Hep demir kılıç falan alacak.
Sadece üç tane canım var.
Ya zıpla. Al sana zırh vereyim.
Yapam.
Al. Şunları giy.
Aşağıya attı. Oha. Düştüm.
Al şunu da dur ben sana zırh atayım.
Yemeğin var mı?
Al. Al hepsini attım. Hadi hızlı ol ya. Faysal chestleri alacaklar.
Tamamdır. Bir dur, geliyorum geliyorum.
Ne beceriksizmiş.
<laughs>
Ya da oradan çıkamıyor.
Oldum. <laughs>
Faysal. Neyse sen beni çek. Beni çekiyor mu?
Hayır, nasıl çekeceğim?
Ya beni izle sen.
Hadi seni.
İzliyor değil mi?
Tamam hadi.
Beni izliyor mu?
Evet.
Ya Faysal. Ne beceriksiz birisin. Ay ben de düşüyordum.
Bence bu videoyu sonlandıralım. İlk üçe giremezsen videoyu sonlandıracağız.
Hayır. Aynen deathmatch'a girmezsem.
Evet. Keşke geri bu harita çıkarsa. Ne çıktı?
Ya yemek çıktı. Ben gereksiz eşyaları bir atayım hemen.
Atma atma.
Hayır deriler gerek yok hiç.
Bak onu bir başkası alırsa güçlenir.
Ya derilerden mi güçlenecek Faysal?
<laughs> Evet. <laughs>
Adam deriyle beni öldürür ha. Ya demir niye çıkmadı ya?
Senin demir mi var? Demirin.
Faysal burada çok fazla demir çıkıyordu. Niye çıkmadı hiç bilmiyorum.
Evet, bunun yüzünden ben öldüm.
Aha o altın elma çıktı yapıl. Faysal al, altın elma çıktı. Bak çok iyi. Ah altın kafalık çıktı. Şu gereksizleri bir atalım.
Atma atma.
Aşağı, aşağı atmıyorum. Bak taşın üstüne attım.
Ne kadar anlamaz birisin sen de.
Yukarıdaki taşın üstüne attım. İnşallah bulamam. Oha şurada birisi ölmüş. Yuh bayağı eşyası var. Atlayıp alsam mı? Ama atlamayacağım. Faysal yedi kişi kaldı.
Hmm, aferin. Geri gel onu al.
Niye?
Bilgisayar niye kastı?
Hayır. Oraya atlarsam ölürüm. Ya demir niye çıkmadı ya? Buradan sekiz tane demir çıkarıyordum ben her oynayışımda.
Yok. Bir şey var bugün burada. Her oynayışında sekiz tane demir çıkıyordu en az.
Bak orada da chest var altta. Şu mağaralarda da çok chestler var.
Yok oraya. Oraya gitmeyeceğim.
Çok güzel.
Biliyorum orayı. Ah, ah düşüyordum. Ya yok be, bu kadar da olmaz. Deathmatch'e kalsak bile kazanamayız.
Niye?
Zırhıma bak. Ya şuradaki chest'e gideyim mi? Şu alt katta sandık var. İçinden iki üç tane diamond çıkıyor.
Heh, gördüm seni.
Faysal alt katta bir tane sandık var. İçinden iki üç tane diamond çıkıyor. Ama almayacağım çünkü orada ölürsem ölürüm.
Ölürsen ölürüm ne? Bak altta çok güzel şeyler vardı. Şöyle tab basalım. <clears throat> Caner D G'ye ışınlansana. Neredesin Caner?
Bak ne yazacaksın Faysal? Ne yazacağını söyleyeyim beni izlemek için.
Biliyorum biliyorum zaten, görüyorum seni. Bak şimdi senin gözlerinden izliyorum.
Şimdi ben... Niye ben gözsüz müyüm?
Evet.
Ya olta çıksa ne güzel olacak ya. Faysal bir olta çıkmadı. Ben bunu aldım mı? Evet aldım. Çok kötü başladım gerçekten. Dört kişi kalmışız oğlum.
Chestler de yenilenmiş.
Hayır daha yenilenmedi. Bak şuradaki tuzağa düşseydim ölürdüm. Burada tuzak var biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ne çıktı? Ok çıktı, en azından bir şeye yarayacak. Suya atlayabilir miyim?
Hayır, atlayamazsın.
Çok umut vericisin Faysal.
Sağ ol.
Bir şey değil. Şuradaki chest'i almam lazım diyeceğim ki ben buradan nasıl ineceğim?
Zıplayarak şuradan insene.
Aa su. Of, suyu isabet ettiremiyorum suya. Dur şuradan çıkmam lazım hızlıca. Adam yok mu? Adam yok İnşallah. Şurada chest var.
Bir dakika ben de arkana bakayım da. Adam varsa.
Yok bakma, gel gel boş ver.
Ne oldu?
Ben yaptım.
Bir...
Aa şurada şey vardı herhalde.
Ne oluyor ya?
Aa kapatmışlar. Şurada demir baltayla demir pantolon veriliyor eskiden.
Aha Faysal üç kişi kaldı.
Şuradan şu. Laglı yer. Çık buradan.
Aha demir kılıç oley. Yok ne demiri? Demir ve taş kılıç en azından bir şeye yarayacak. Ya bir tane daha demir lazım. Faysal!
Hmm.
Demir lazım acilen.
Bak şurada da chest var. Git.
Nerede?
Bak şurada gel. Ön... Yürü yürü bak orada. Gördün mü?
Gördüm. Ya otuz saniye kaldı. Altın elma yiyeceğim o zaman oynarken.
Ne vardı içinde o chest'in?
Hiçbir şey.
Bak burada da var.
Adam geliyor herhalde.
Yok, kimse gelmiyor.
Tamam tamam. Bekleyeceğim ama kaybettim Faysal büyük ihtimal.
Takım olmazsa kaybetmezsin.
Takım olamam ki zaten. Olsam da kaybederim. Bak. Oha!
Oha çüş.
Ben dedim ya.
İkisi.
Ama deathmatch'e kaldım.
O ikisi savaşsın, sen kaç.
Bugün.
O ikisi savaşsın, bırak. Geri çekilsene. O ikisi savaşsın bari ikinci ol.
Aynen. Son Ali. Alkışlıyorum. Hadi ya, elektrik niye çarpmıyor?
Haydi kim kazanacak?
Ya öldüm, tamam gel.
Eyvah eyvah yandın.
Son hadi sen beni alırsın abi. Abi yapma. Abi. Abi yapalım yok. Abi yapma ya. Yapma.
Bu videoyu atmayacağım.
Atacak.
Atmayacağım dedik ya.
Niye?
Hmm, çünkü ben yenildim.
Ya bir şey olmaz Faysal ya.
Bana ne?
Bak kanalı kapatırım.
Tamam hadi ya. Hadi üç, iki, bir kapatıyorum. Bye.
Bay bay.
Bye.